Fitoterapist Doktor Hakan Özkul canlı yayınımızda kanser türlerinde e, fitoterapi ile bütün kanser türlerinde sonuç alınıyor mu hocam?
Bütün kanser tiplerinde, yani ana kanser tiplerini zaten biliyoruz. Akciğer kanseri, erkeklerde en fazla gözüken akciğer kanseri görülüyor.
Hı hı.
Kadınlarda meme kanseri gözüküyor ama e, mide bağırsak kanserleri çok yaygın. Tiroid kanserleri çok yaygın.
Çok yaygın.
Mide bağırsak alt tipleri de var. Yani sindirim sistemi ile ilgili pankreas kanseri de keza öyle. Bu son dönemlerde gerçi genel olarak da öyle ama deri kanserleri de çok fazla gözüküyor. Beyin tümörleri.
Kanser çok yayıldı zaten değil mi hocam?
Tabii dünyada da sıklığı çok fazla. Milyonlarca insan kanser, her sene kanser olduğunu öğreniyor. Türkiye'de iki yüz elli bin kişi her sene kanser olduğunu öğreniyor. yüz elli bin insanı kanserden kaybediyoruz. Her kanser tiplerinde de her birinin kendine özgü nitelikleri var. Bunlara uygun fitoterapi, yani bitkilerle tedavi demektir fitoterapi.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı'nca onaylan, onaylı bir tedavi yöntemi, Dünya Sağlık Bakanlığı'nca onaylı bir tedavi yöntemi olan fitoterapiyi tabii kanserin cinsine, tipine göre e, bitkileri seçerek, hangi bitkilerin etkili olacağını planlayarak e, tedavi, destek tedavi yöntemini uyguluyoruz. Fitoterapi tamamlayıcı bir tedavi yöntemi, geleneksel bir tedavi yöntemi.
Hı hı.
Her bitkinin kendine özgü özelliği var. Bazı bitkiler akciğer kanserlerinde çok fazla etkililer. Bazıları meme kanserinde çok iyi etki sonuç verip veriyorlar. Yani o hücrelerin durdurulmasında, çoğalmasını engellenmesinde, metastazını durdurmada
O zaman her kansere göre, o kanserin türüne göre planlama yapıyorsunuz.
bir planlama yapıyorsunuz tabii. Tabii.
Yani o kök hücrelere inip.
Hem kansere göre plan, tabii. Hem kansere göre planlama yapıyorsunuz, hem de hastanın durumuna göre. Hasta ne durumda, evresi nedir, cinsi nedir, hastanın genel durumu nedir? Bütün bunları değerlendirmek lazım. O yüzden zaten fitoterapi dediğimiz şey, evet bitkileri kullanmaktır. Tıbbi bitkileri tedavide etkinliği ve güvenliliği tespit edilmiş bilimsel standartlardaki bitkileri kullanmaktır. Ama bu bahsettiğim ince e, durumlar dolayısıyla ancak bir doktorun yapabileceği bir tedavi yöntemidir. Zaten bizim iki bin on dört yılında e, kanunen bu düzenlenmiştir.
Evet.
Sadece doktorlar yapabilir fitoterapiyi ama sadece doktor olmak da yetmiyor. Eğitimden, Sağlık Bakanlığı'nın bu konuda bir yıllık bir eğitimi var.
Hı hı.
Bu eğitimden geçmek gerekiyor. Oysa ki Türkiye'de ilave bazı şeyler de yapıldı. Bunda e, Sayın Sağlık Bakanımızın e, ön olması çok çok önemli oldu. iki bin on dört yılında kanuni düzenlemenin gerçekleşmesi sadece hekimlerin yapabileceği bir tedavi yöntemi olduğu kanunlaştı ama hekimlerin bu konuda tıp fakültesinde eğitim almadıysa ki bildiğim kadarıyla hala böyle bir eğitim verilmiyor. Eczacılar alıyorlar fitoterapi denilen eğitimi ama tedavi uygulayacak olan doktorların bu konuda eksikliğini gidermek için böyle bir eğitim programı düzenledi Sağlık Bakanlığı.
Hı hı.
Çok da iyi oldu.
Hı hı.
Doktorlara fitoterapiyi nasıl yapmaları gerektiği konusundaki sertifikalı eğitimleri alıyorlar doktorlar. Üstelik de şu anda birçok üniversite yüksek lisans seviyesinde de eğitim veriyor. Yani fitoterapi ile ilgili olarak doktorlar Sağlık Bakanlığı'nın bu eğitimlerini tamamladıktan başka fitoterapi ile ilgili yüksek lisansları da yapıyorlar. Nitekim ben kendim de Anadolu Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde, daha doğrusu Eczacılık bünyesinde fitoterapi yüksek lisans da aldım. Niye?
Artık
Çünkü fitoterapi gerçekten dünyada popülaritesi her geçen gün artıyor. Tüm dünya bu konuda büyük ilgi gösteriyor.
tabii.
Sadece kanser hastalığı ile ilgili değil. Birçok birçok hastalıkta, kronik hastalıklarda dahil olmak üzere insanların ilgi alakası çok fazla fitoterapiye. Batılı ülkelerde de böyle, Amerika'da da böyle, İngiltere'de, Almanya'da böyle, Fransa'da böyle. Doğu'yu saymıyorum. Yani bir Çin'i, bir Japonya'yı saymıyorum. Onlar zaten hiç bırakmadılar fitoterapiyi. Aslında fitoterapi bizim malımız.
Özellikle Çin tıbbında değil mi hocam?
Ha, Çin tıbbı diyoruz ama emin olun bugün Çin tıbbı dediğimiz tıp bile aslında Türk tıbbı.
Hı hı. Hı hı.
Yani bizim Orta Asya'daki atalarımızdan Çinliler alıyorlar bu bitkisel tedavi yöntemlerini ve bugün işte Çin tıbbı diye bize yine pazarlıyorlar. Oysa ki biz biliyoruz ki Anadolu aslında bitkisel tedavinin ana temeli.
Temeli. Doğru.
Bizim İbn Sina dünyaya işte bir tıp adamı, tıbbın kralı diye kendisini kabul ettirmiş bir insan fitoterapisttir. Hipokrat keza öyle, tıbbın babası denilen Hipokrat da yani Anadolu insanıdır. Yani bu topraklarda yetişmiştir. Niye? Çünkü Anadolu toprağının hem o kadim bitkisel tedavi bilgisi var. O yüzden fitoterapi geleneksel bir tedavidir. Hem de bizim coğrafyamızın bitki çeşitliliği, dört mevsimi, yedi mevsimi yaşadığımız bir coğrafya var. Bizim coğrafyamızda, Anadolu coğrafyasında her iklim yaşıyoruz.
Müthiş.
Bir tarafta işte denize girerken bir taraftan gidip kayak yapabilirsiniz.
Yani her bölgesi ayrı bir şifa.
Böyle olunca da bitki çeşitliliği çok fazla. Bu da işte bunların tedavide kullanılması alternatifini getirdi. O yüzden geleneksel tıp bitkisel anlamda Anadolu'da çok güçlüdür. Üstelik de bizde, yani Anadolu coğrafyasında endemik bitki dediğimiz bir kavram var. Bu konu çok kimse üzerinde durmuyor.
Nedir endemik bitki dediğiniz?
Endemik bitki yani sadece bu topraklarda yetişen, yani bir bitki, bir bitki, yani diyelim soğan, domates misal.
Buraya has.
Her coğrafyada belki yetişiyordur ama bir bazı bitkiler var ki sadece bizim coğrafyada yetişiyor.
Hı hı.
Yani sadece Anadolu değil. Mesela sadece Uludağ'da yetişen bitkiler var. Sadece İstanbul'da yetişen bazı bitki tipleri var.
Hı hı. İşte onlar mı mesela çeşitli hastalıklara iyi geliyor?
Hayır hayır, şunu demeye çalışıyorum. Yani Anadolu coğrafyası bitki çeşitliliği açısından çok zengin.
Evet.
Biz bu bitki çeşitliliğinin üzerinde tabii ki bilimsel çalışmalar yapılıyor. Üniversitemiz bu konuda büyük çalışmalar yapılıyor. Buna devlet desteğinin çok daha fazla yapılıp bu bitkilerin içeriklerinin tam anlaşılıp tedavide tam etkinlik kullanımını incelenmiş olsa ve bu gerçekten fitoterapiye de katkı sağlayacak şekilde entegre edilebilse biz emin olun e, fitoterapide de dünyada tam bir marka oluruz.
Tabii.
Yani Türkiye bir marka olur.
Şimdi hocam burada aslında kanserde evet dediğiniz gibi e, e, bahsettiğimiz fitoterapi tamamlayıcı tıp gibi oluyor artık galiba, değil mi?
Evet. Evet. Evet.
Ama biz mesela kemoterapi kullanırken ve e, onkolojik tedavi görürken bitki bilimine yani fitoterapiye başvurmaktan biraz çekiniyoruz. İkisi aynı anda ilerler mi?
Tabii bunun kuralları da var tabii ki. Her bitki kullanılabilecek diye bir şey yok. Çünkü özellikle mesela sadece kemoterapi demeyelim. Genel olarak ilaçların kandaki seviyelerini etkileyen bazı bitkiler var.
Hı hı.
Bundan uzak durulması lazım. Yani sadece kemoterapi kullanırken değil, herhangi bir başka ilacı kullanan insanların da bitkisel tedaviyi alırken bazı ilkelere uyması lazım. Bazı bitkiler özellikle ilaçların metabolizmasını etkiliyorlar. Metabolizması demek parçalanması, ilaçların vücuttan atılması. İlaçlar sentetik maddeler, vücuda girildiği zaman etkilerini belli bir dönemde gösterir ve ondan sonra vücut bunları atar. Atması da gerekir. Bu çoğu kez karaciğerde metabolize olur. Bazı bitkiler bu karaciğerdeki metabolizasyonu, yani ilaçların parçalanma sürecini etkilerler. O yüzden mesela sadece kemoterapi kullanan kişilere değil, aslında normal ilaçları kullanan insanlara da denilir ki greyfurt kullanmayın. Niye? Çünkü greyfurt karaciğeri etkileyerek ilaç metabolizmasını etkiliyor. Mesela çok kez insanların bilmediği, buna birçok e, değişik tıptaki, değişik tıbbi branştaki doktorların da ben yeteri kadar bilgi sahibi olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Mesela sarı kantaron bitkisi de böyle bir bitkidir. Sarı kantaron bitkisi de karaciğer enzim metabolizmasını değiştirerek ilaçların hızlıca vücuttan atılmasına ve kan düzeylerinin yetersiz kalmasına sebep olur. O yüzden mesela sadece kemoterapi alanların değil, başka ilaçları kullananların da özellikle sarı kantaron bitkisini kullanırken çok dikkatli olması lazım. Hatta kullanmaması lazım. Mesela birçok ilaçların reçetelerine bakıldığında, ben bunu gözlemliyorum mesela, ilaçların reçetelerine, hastaların kullandığı reçetelere açıp baktığımda reçetelerin içerisinde bunun yazdığını görüyorum. Çoğu kez reçetelerde deniyor ki greyfurt kullanmayın, sarı kantaron kullanmayın.
Oh.
Ama birçoğu, birçok insan sarı kantaronu da kullanmaması gerektiğini bilmiyor. Dolayısıyla yani her şey herkese her zaman yapılır diye bir şey yok.
Sarı kantaronu neyde kullanıyoruz hocam genellikle biz?
Sarı kantaron bitkisi Amerika'da en çok kullanılan tıbbi bitki. Depresyon, hafif depresyonda, mild orta seviye depresyonda antidepresif etkisi olan, yara iyi edici etkisi olan, hatta antikanser etkisi de olan bir bitki. Ama böyle bir özelliği var. Karaciğeri etkileyip ilaç metabolizmasını etkilediği için ilaç kullanan insanların sadece kemoterapi değil, herhangi başka şeker hastalığı veya kalp hastalığı olan insanların sarı kantaronu oral ağızdan alırken almamaları daha doğrusu lazım.
Hı hı.
Ama mesela sarı kantaronun yağının yara iyileştirici etkisi var.
Yaraya sürülür. Hı.
Haricen kullanımında kullanılıyor. Yani sarı kantaron evet çok faydalı, çok güzel bir bitki ama her güzel bitki her zaman herkese kullanılmaz. Dolayısıyla tedavilerin e, tabii ki entegratif yürütülmesi önemlidir. Zaten e, fitoterapi entegratif bir tıbbi tedavidir. Tamamlayıcı bir tıbbi tedavidir.
Yani klasik tıpla beraber kullanıldığında şifa oluyor.
Yani beraber kullanılan bir tıbbi te- tanımı zaten bu. Tanımı zaten bu. Ha bazen e, diğer tedavileri kullandığı ve sonuç alamadığı veya bir şekilde kullanamadığı durumlar da insanların söz konusu oluyor. Bu tip hastalar için de biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Bitkisel tedavi, daha doğrusu tıbbi bitkiler hem koruyucu özelliği olan nitelikteki bitkilerdir, hem de tedavi edici özellikleri olan bitkilerdir.
Yani görüyoruz ki aslında fitoterapinin dünyada ve ülkemizdeki yeri çok geniş.
Öz, çok, çok doğru söylüyorsunuz.
Buyurun hocam.
Dünyada da ilgi alaka çok fazla artıyor. Mesela Küba e, kanser aşıları konusunda e, malum çok isim yapmış bir ülke.
Evet.
Tabii kanser aşı ve deş, değişik tedavi yöntemleri Türkiye'de de uygulanıyor. Ama dünyada da öyle bir trend var. Birçok insan oraya gidiyor. Küba'dan biz bir davet aldık. Niçin davet aldık? E, kanser tedavisinde fitoterapi kullanma konusunda bize bizden bilgi istediler. Biz de gittik onun bilgisini verdik.
Ha, ne güzel.
Yani biz hem onların yaptığı tedavileri orada değerlendirme, görme imkanına kavuştuk. Hem de fitoterapiyle entegratif olarak hastaların diğer tedavileri alırken fitoterapiden ne kadar üstün seviyede faydalanabileceklerini açıkçası kendi tecrübelerimizi onlara aktardık.
Kansere çare var mı hocam?
Doğru tedavi yöntemleri kullanırsanız evet var. O yüzden ben zaten her zaman şunu söylüyorum. Ee, evet, kanser basit bir hastalık değil. Ama insanlar şunu bir kere kararlılıkla taşımaları lazım. Ben bu hastalığı yeneceğim. Onlar bu hastalığı yeneceğiz diye kafada önce hastalığı yenecekler. Biz de onların bu hedeflerine ulaşması için gerekenleri yapacağız. Hiç endişe etmesinler. Evre dörttür diye duyabilirler. Bazen tedavilere rağmen evre en ileri seviye bir, iki, üç, dört yangının dördüncü seviyeye geldiği bir aşama.
Evre dört en ileri mi oluyor?
Ama bu aşamadayken bile emin olun bu hastalık tedavi edilmez, asla yenilmez ve dolayısıyla ben mutlak artık ölüme gidiyorum diye düşünmesinler. Bu evredeyken bile tedavi olan o kadar çok insan var ki onlarla konuşsunlar. Nasıl tedavi oldun? Nasıl bu hastalığı yendin? İnsan insana bakarak moral bulur. Ve asla evre dörtken de hastalık yenilmez. Bu hastalığa biz kesin mağlup olacağız diye düşünmesinler. Hele ki daha alt seviyelerde, ne kadar erken evrede bu hastalık yakalanırsa tabii ki sonuç almak o kadar önemli.
Tabii erken teşhis, erken tedavi. Peki kadınlar mı erkekler mi kanser konusunda daha büyük risk altında? Var mı elimizde böyle bir veri?
Yani İkisi de aslında risk altında. Özellikle bazı e, durumlar, beslenmedeki bozukluklar, hareketteki eksiklikler, sigara kullanımının kadın ve erkeklerde çoğalması birçok kanser tipi, mesela akciğer kanseri de artık sigara kullanımı kadınlarda da çok arttığı için sıklığı çok fazla arttı.
Hı hı. Hı hı. Kadınlarda görülen en fazla kanser türü?
Meme kanseri en çok kadınlarda meme kanserini görüyoruz ama erkeklerde akciğer kanserini görüyoruz. Mesela tiroid kanserleri de kadınlarda çok sıkça gözüküyor.
Hı hı.
Bağırsak kanserleri neredeyse ikisinde de aynı seviyede gözüküyor. Kanseri iyi tanımak lazım. Yani kanser nedir? Bunu çok iyi tanırsanız ondan baş edebilirsiniz. Benim çok uzun zamandır sürekli üstünde durduğum bir konu var. on beş yıldır ben bu konuda çalışma yapıyorum. Bunun önemini bildiğim için herkese de her programda da bunu anlatmaya çalışıyorum. O konu kanserin kök hücreleri konusu.
Hı hı.
Kanserle mücadele edeceğiz. Yani kanser hücresinin çoğalmasını, yayılmasını e, engellemek önemli.
Hı hı.
Kanserden kurtulmak önemli ama bu kanserden kurtulmak için kanserin kökünü kazımak da çok önemli. Diken tehlikeli, kötü, ayağınıza batar.
Tabii.
Ama bunun kökünü sökmezseniz diken tekrar canlanır. Kanser hücreleriyle baş etmek, onları öldürmek, onları devre dışı bırakmak önemli. Ama kanser hücresi üreten, bakın bu kanser kök hücreleri kanser hücresi üretiyorlar.
Hı hı.
Kanserin metastazının en sorunlu olduğu olan hücreler bunlar. Yani kanser bir yere sıçrıyorsa bu hücrelerden dolayı oluyor. Kanser tekrar nüksediyorsa bu hücrelerden dolayı oluyor.
Hani tıp dilindeki şeyle kök, kökü kurumamış oluyor.
Aynen öyle. Ve bu hücreler, kanserin kök hücreleri kemoterapi, radyoterapi veya benzeri başka tedavilerle çok dirençli olan hücreler.
Hı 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 hı.
Yok edilmesi çok zor olan hücreler.
Hı hı.
Ben bu hücrelerle de mücadele edilmesinin önemini vurguluyorum. Fitoterapide biz bu köke, yani kanser kök hücrelerine de etkili bitkileri kullanıyoruz. Tedavi ve destek protokollerimizin içerisinde mutlaka yer almasını istiyoruz, bulunduruyoruz. Niye? Çünkü kanserin kökünü de kurutmak, bununla mücadele etmek çok çok önemli. Bununla yapmazsanız, kökünü kurutmazsanız diken tekrar çıkıyor çünkü.
Evet ve o dikenler tekrar batıyor.
Evet, evet.
Ee, bu aslında çok güzel ve çok sevindirici bir haber hocam. Ama e, altını çizmemiz gereken bir konu var ki siz de dediniz. Doktorlar tarafından fitoterapi yapılmalı. Yani iki tane bitkiyi tanıyıp da çıkıp insanlara şifa dağıtmak e, herkese zarar.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla sevgili seyircilerimiz tamamlayıcı tıptır. E, kemoterapiyle bir beraber, onkolojik tedavilerle beraber doktor kontrolünde fitoterapiden destek alınabilir.
Aynen.
En çok hangi hastalar size başvuruyor?
Kesinlikle.
Hangi kanser türlerinde?
Tabii kanser sıklığı dediğim gibi akciğer kanseri çok fazla. Gençlerde beyin tümörlerini çok sık görüyoruz.
Hı hı.
Yani e, Herhalde bu arada bana çok denk geliyor.
Hı hı.
E, glioblastom, beyin tümörlerini çok fazla görüyoruz.
Hı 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 hı.
Meme kanserleri malum çok fazla.
Evet.
E, kalın bağırsak, rektum tümörleri, pankreas tümörleri, bunlar gerçekten toplumda çok sık görülen tümörler.
Evet, Allah herkese acil şifalar versin ama Hakan hocamızın dediği gibi önce sabır, güç ve gerçekten yaşam enerjisi çok önemli. Çok teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olunuz.
Sağ olun.
Doktor Hakan Özkul, fitoterapist bizlerle birlikteydi. Detayları konuştuk. Yarın görüşmek üzere.